Uğur Karakullukçu'nun bir yıl önce Kerem Aktürkoğlu için söylediği sözler gerçek oluyor. Fenerbahçe, Benfica forması giyen Kerem Aktürkoğlu ile yıllık 5 milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. Spor yorumcusu Uğur Karakullukçu'nun bir yıl önce Kerem Aktürkoğlu hakkında söylediği sözler yeniden gündem oldu. Karakullukçu, bir yıl önce çektiği videoda, Kerem Aktürkoğlu'nu kırıp döküp yollarsan 2 sene sonra Fenerbahçe basar parayı alır, arenada Harry Potter şov izlersin, demişti. Fenerbahçe, uzun süredir transfer girişimlerini sürdürdüğü milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu'nun transferinde mutlu sona ulaşıyor. 5 milyon euroya tamam dedi. Fenerbahçe, 26 yaşındaki yıldız oyuncu Kerem ile yıllık 5 milyon euro maaş konusunda anlaşmaya vardı ve oyuncu Sarı Lacivertlilere gelmeyi kabul etti. Hakan Safi Portekiz'e gitti. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Hakan Safi, Kerem Aktürkoğlu transferi için Portekiz'e gitti. Hakan Safi'nin Kerem ile birlikte UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Feyenoord maçının oynanacağı güne kadar İstanbul'a dönmesi bekleniyor. O sözler bir yıl sonra gerçek oluyor. Spor yorumcusu Uğur Karakullukçu'nun bir yıl önce Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'ya transferi sonrasında söylediği sözler sosyal medyada gündem oldu. Galatasaray'ın Kerem'i düşük bonservis ile satmasını eleştiren Uğur Karakullukçu, paylaştığı videoda, Kerem Aktürkoğlu'nu kırıp döküp yollarsan 2 sene sonra Fenerbahçe basar parayı alır, arenada Harry Potter şov izlersin. Olacağı bu bu arada. Bu gidişle bu olacak da, ifadelerini kullanmıştı.